İnşaat malzemelerini ne kadar tanıyorsunuz?
İyi tanırım.
O zaman gözler kapansın efendim.
Bu ne be? <laughs> Kutu gibi bir şey. Ama şurada bir detay var. Pil kısmı var. Lazer metre olabilir mi? Bilirim bunu yani. Tornavida. <laughs> Ateş ölçer bu. <laughs> Cidden ateş ölçer bu galiba. Şey mi? Bilemedim.
Kontrol kalemi.
Aa evet, kontrol kalemi. <laughs> Şey işte. Anahtar ama e, cinsini söyleyemem ne olduğunu. Yıldız mı? Yıldız anahtar mı? Kilitleniyor bu. Şu şey işte. Bunun adını hatırlayamadım da şu an. Dübel. Evet. <laughs> Şey demişim. Törpü. Adı da aklımdan gitti de o yüzden. Zımpara. Malzeme gözümde canlandı ama adını bilmiyorum. Neydi bu bu arada? Y. Cetvel değil de ha gönye. Adını unuttum. Naz. Çekiç. Yalıtım malzemesi falan mı? <laughs> Kahve en sevdiğim. <laughs>